Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı sabahlar diliyorum. Şimdi bilançosu gelen şirketlerin bir bilanço temel analiz videosunu paylaşmaya çalışacağız. Yol haritası var mı yok mu, bilançosu satın alınmış mı alınmamış mı, onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşmaya çalışacağız. Ve ama öncesinden hemen şöyle bir tweetle başlamak istiyorum. Bilançosu şiir gibi gelen bazı hisseler bilançolar önden fiyatlandığı için bilanço sonrası işlem gününde düşüşler görülmesi normal. Olası düzeltme dediğimiz düşüşlerde bodozlama atlamayın. Belli fiyat aralıklarını belirleyip heybenizi kademeli olarak doldurun ve uzun vadeli yatırımınıza devam edin tarzında bir tweet attık. Bununla ilgili zaten daha önce her bilanço döneminde ne yapıyoruz? Bu tarz videoları paylaşmaya çalışıyoruz. Özellikle bakın Kasım 2022'de de aynısını söylemişiz. Demişiz ki bilançosu güçlü gelen şirketlerde geri çekilmeler olabilir. Önceden bilançoyu satın alan fonlar veya yüksek portföyler satacak en güzel zaman bilanço zamanıdır. O parayı başka türlü çıkaramazlar. Siz yine oyunlarına gelmeyin, iyi bilançolara sıkı sarılın. Yani kısacası iyi şirketlerle yolunuza devam edin. Ve mutlaka bu tarz iyi şirketleri portföyünüzde yer verin değerli dostlar. Çünkü yani defansif bunlar asla ama asla endeks altı getiri sizlere sağlamazlar. Her zaman endeks üstü getiri sağlamaya çalışacaklar. Şimdi Türk Hava Yolları ile ilgili bir videomuza geçelim. Bakalım bilançosu gelmiş mi gelmemiş mi? Şimdi saat 11'e yaklaşıyor ve hisse senedi fiyatı yaklaşık %3'lük bir düşüş göstermiş. 254 seviyelerinde işlem görmekte. Daha da düşer mi? Bilançosu satın alınmış mı alınmamış mı? Onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. Şimdi dün gece bir tane tweet daha attım. Bu da önemli. Hemen şöyle. Şuralarda bir yerde olacak. Yarın için pahalı ama bir ay sonrası için ucuz hisseler. Evet, bizim bu kanalın amacı budur. Paylaşacağımız videoları 6 ay sonra, 7 ay sonra, belki 1 yıl sonra değerini anlayacaksınız. Keza bundan bir ay önce, 2 ay önce, 1 yıl önce, 2 yıl önce paylaştığımız şirketler tamamen temel analiz verilerine göre baz alıyoruz. Kimisi 3 aylık performansı çok kötü olabilir. Kimisinin 4 aylık performansı çok kötü olabilir. Ama totalde baktığınızda en büyük getiriyi 10 katlık yükselişleri, 15 katlık yükselişleri, 17 katlık yükselişleri bu tarz temel analiz videolarıyla Beraber buluyoruz. Keza bugün örnek diyorum hangi hisse bugün çok fazla yükselmiş? Türk Hava Yolları. Burada arama motoruna Türk Hava Yolları Yakup yazdığınızda bundan 2 yıl önceki videolarımızı görebilirsiniz. Pegasus mesela çok artmışsa ya da Gesan, Yeotek, ne bileyim bu tarz şirketler çok fazla yükselmişse burada kodunu yazıp arama motoruna Yakup yazdığınızda onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşmışızdır. Çünkü temel analiz hiçbir şekilde yanılmaz, tamamıyla veriye dayalıdır, matematiğe dayalıdır. Şimdi Türk Hava Yolları'nın bilançosu fiyatlanmış mı? Bakın bu videoyu mutlaka izleyin. O yüzden bodozlama atlamamak gerekiyor. Bilançosu çok iyi gelmiş olabilir mi? Bence bana göre kusursuz bir bilanço. Biraz sonra sebebini açıklayacağım. Ama bilançosu fiyatlanmış. Nereden fiyatlanmış? Şuradaki rasyolardan anlayabiliriz. Hemen şöyle bir başlayalım bilançoyu analiziyle beraber. Ondan sonra müdahale edilmesi gereken yerler varsa, açıklanması gereken, üzerinde durulması gereken yerler varsa onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşmaya çalışacağız. Şimdi değerli dostlar, yıllık bazda satışlara baktığımızda %65'lik bir büyüme, brüt karda %77'lik bir büyüme, esas faaliyet karı da %75, FAVÖK'ta %57, net dönem karında %59 seviyesinde bir büyüme gerçekleştiğini görebiliyoruz. Çeyreksel bazda baktığımızda dönem varlıklarda %45'lik bir büyüme, duran varlıklarda %36'lık bir büyüme, net borçta %21'lik bir büyüme, öz kaynaklarda %40'lık bir büyüme, nakit ve nakit benzerliklerde ise %34'lük bir büyüme söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Burada FK'ya baktığımızda 6.50, FK ortalaması 3,95. Şimdi buraya baktığımızda değerli dostlar bilançosu FK ortalamasının, yani şu anki cari FK, FK ortalamasının çok üstüne çıktığını görebiliyoruz. Bu da şu demektir. Yarın için bir pahalı bir şirket, yani FK ortalamasına göre şu an pahalı bir şirket ama prospektif ederine göre baktığımızda 3,25 ile işlem göreceğini söyleyebiliriz. Yıl sonu için hala çok ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki sadece uç kalemden bunu anlayabiliriz. O yüzden mutlaka cari FK'ya bakarak sadece yatırım yapmayın. O şirketin FK ortalamasına bir bakın. Prospektif hisse başına, yani yıl sonundaki kara ve FK'ya bir bakın. Arada herhangi bir makas farkı var mı? O makas farkı varsa direktmen oradaki iskontoyu net bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şimdi firma değeri FAVÖK'a baktığımızda 6,10, piyasa değeri bölü defter değeri 1,31, net borç FAVÖK 2,28. Şimdi borçluluk yapısına baktığımızda dönem varlıklarla beraber finansal borçlar ve net borç kalemlerinden oluşuyor bu borçluluk yapısı. Bu borçluluk yapısına baktığımızda dönem varlıklarıyla finansal borcunu ve net borcunu rahat bir şekilde ödeyebilecek durumda olduğunu söyleyebiliriz. Öz kaynaklarına baktığımızda yine aynı şekilde öz kaynakların güçlü olduğunu burada görebiliyoruz. Lakin burada uzun vadeli yükümlüler öz kaynaklarını karşılamıyor. Yani öz kaynak uzun vadeli yükümlüleri karşılayamıyor. Ben bu tarz oluşumlarını seviyorum. Yani kısa vadeli yükümlüler az olacak, uzun vadeli yükümlüler çok olacak. Bu tarz şirketlerde uzun vadeli yatırım olduğu için bu tarz şirketleri mutlaka göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani borçlanan şirketler bizim için her zaman önem arz edecek. Özellikle TL ile borçlanan şirketler bu enflasyonist ortamın en fazla kazananı olacaktır. Bunun da bilincisinde olalım. Çeyreksel satışlarına baktığımızda tarihi zirvesine yakın. Evet, yakın. Çeyreksel FAVÖK bir önceki çeyreğin üstünde. Çeyreksel net kar bir önceki çeyreğin üstünde. Bakalım bu kar şeyden mi gelmiş? Faaliyetlerden mi gelmiş? 13 milyarlık bir 13 milyar 754 milyon seviyesinde bir çeyreksel net kar göndermiş. Hemen şuraya bir baktığımızda evet gelmiş mi? Evet, 17 milyar kar açıklamış. Peki buradaki aradaki makasın farkı nedir? Yani burada net kar 13 milyar ama buraya baktığımızda 17 milyar seviyesinde kar açıklamış. Doğru mu? Bakalım 13 milyar mı? Evet. 13 milyar nerede? 4 milyar, 17 milyar nerede? Şimdi buraya baktığımızda değerli dostlar şirket zaten yabancı para pozisyon açığı bulunmakta. Yani bakın 112 milyar seviyesinde yabancı para pozisyon açığı varken şirket bu bilançoyla beraber 53 milyar döviz açığı bulunduğunu söyleyebiliriz. Yani dövizin artmasıyla beraber buradaki net kardan feragat edip net karı düştüğünü burada görebiliyoruz. Bu yeterli midir? Değil. Yatırım faaliyetlerinden gelirlere baktığımızda 7 milyarlık bir yatırım faaliyetlerinden gelir elde etmiş. Ama bunun karşılığında ertelenmiş vergi gideri 6 milyarlık ertelenmiş vergi gideri varmış. Finansal gelirler 7 milyar ama finansal giderler, esas faaliyet dışı finansal giderlere baktığımızda 10 milyarlık bir çıkış meydana geldiğini görebiliyoruz. Yani bütün bu giderlere rağmen işte borç ödemesidir, banka borcudur, faiz borcudur ve dövizin artmasından dolayı oluşan bu makas farkıdır. Bunların tamamıyla ödenmesiyle beraber hala ciddi anlamda bir kar yazabilmiş durumdadır değerli dostlar. Onun da bilincinde olmak gerekiyor. Bu benim için çok önem arz eden bir konu. Piyasa şu an bunu algılamayabilir. Yani şu an piyasa Türk Hava Yolları'nın hissesini yaklaşık %3'lük bir düşüşüne sebep olmuş. Bana soracak olursanız uzun vade için hala büyük bir potansiyel var mı? Zaten buradaki makastan ortalama 3 aşağı %30'luk %40'lık bir dilim söz konusudur. Tabii ki FK ortalamasına göre.
Biraz daha ince ayrıntısına gelelim. Büyüme oranlarına baktığımızda hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda güçlü büyümeleri burada görebiliyorsunuz. Yatırımlara baktığımızda her iki çeyrekte de yatırımlarına devam ettiğini burada görebiliyoruz değerli dostlar. Şimdi karlılık oranlarına geçtiğimizde yıllık bazda güçlü bir karlılığı görebiliyoruz. Sadece FAVÖK marjında bir daralma meydana gelmiş. Çeyreksel bazda baktığımızda aktif karlılık, öz kaynak karlılıkta bir daralma meydana gelmiş. Diğer kar marjlarında iyileşmeler devam ettiğini söyleyebiliriz. Likidite oranlarına baktığımızda cari oranında, nakit oranında iyileşmeler meydana gelmiş. Finansal borç oranı ve kaldıraç oranında daralmalar meydana gelmiş. Aktif devir hızı ve stok devir hızı iyileşmelere devam ettiğini söyleyebiliriz yıllık bazda. Çeyreksel bazda baktığımızda yine aynı şekilde cari oran, likidite oran ve nakit oranda iyileşmeler, finansal borç oranında ve kaldıraç oranında daralmalar, aktif devir hızında daralma, stok devir hızında iyileşmeler meydana geldiğini görebiliyoruz. Ki bunun en iyi çeyreği 3. ve 4. çeyrektir. 3. ve 4. çeyrekten sonra ciddi anlamda karlılık bekleyebilme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Burada grafiklerle büyüme baktığımızda değerli dostlar son iki çeyreğin en iyi bilançosunu gönderdiğini faaliyet karı olarak görebiliyoruz. Burada nakit ve nakit benzerliklerine baktığımızda bir önceki çeyreğin üstünde nakit barındırdığını görebiliyoruz. Yurt içi yurt dışı satışlarına baktığımızda burada son verisini çekemediği için burada bir şey söyleyemiyoruz. Yatırımlara baktığımızda bir önceki çeyreğin üstünde yatırım yaptığını burada aynı şekilde görebiliyoruz. Şimdi nakit akım tablosu bizim için önemlidir. Değerli dostlar, buraya baktığımızda 18 milyarlık bir dönem karı açıklamasına rağmen, yani normalde 18 milyar dönem karı açıklamış ama işletme faaliyetlerinde nakit akışına baktığımızda 75 milyarlık bir nakit ürettiğini görebiliyoruz. Şirket zaten son zamanlarda hep böyle işletme, yani şirket çok iyi yönetildiğini buradaki kalemden görebilirsiniz. O yüzden bu şirket uzun vadeli yatırımlarda 10 katlık 15 katlık bir yükseliş gerçekleştirmişse bunun bir sebebi, bir nedeni vardır elbette. O da en büyük sebeplerinden bir tanesi şirketin çok iyi yönetildiğiyle alakalıdır. Hemen şuraya baktığımızda 3 aşağı 5 yukarı temel analizi beğendiğimizi söyleyebiliriz. Şimdi iskonto oranına baktığımızda değerli dostlar, yıl sonu beklenen tahmini net kar 108 milyar TL. Bazı yerlerde bazı duyumlar aldık ama çok böyle üzüldük. Yani çok saçma sapan rakamlar ortaya çıkmış. 108 milyar seviyesinde bir Yıl sonu tahminin net kar beklentisi var. Prospektif hisse başına karımız 78 TL. Prospektif FK'mız 3,25 TL. Hisse bedelsiz potansiyeli ciddi anlamda arttığını burada görebiliyoruz. Şimdi FAVÖK'a göre 300 TL bir ederi varmış. Prospektif edere göre 186, bir lot olması gereken eder fiyatı 386 TL. Bu yatırımlara göre hedef fiyatımız 289 TL ile iskonto oranı %13'lükmüş. Onun da bilincinde olmamız gerekiyor. Ama bu finansal sonuçlarla beraber yıl sonu beklenen tahmini hedef fiyatımız, yani 2023'ün son çeyreğinde 380 TL, yıl sonu hedef fiyatımız 380 TL'miş. İskonto oranı %48'lerde olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki şimdi her zaman bodozlama atlamamak gerekiyor. Böyle belli kademeli yerlerde heybeyi doldurmamız gerektiğini düşünüyorum. Özellikle böyle 230'larda, 220'lerde, belki de 200'lü fiyatlarda gelir ise uzun vadeli yatırımlarda mutlaka değerlendirilmesi gereken hisselerden bir tanesi. Ama kısa vadede çok iyi gittiği için böyle kısa vadede çok böyle şey yapmamak gerekiyor. Yani böyle bodozlama atlamamak gerekiyor. Biraz önce söylediğim gibi bakın buradaki makas farkını anlayın. FK ortalamasının çok üstünde bir FK'ya sahiptir. Yani kısa vadede ciddi anlamda primlemiş. Yani bilançoyu burada satın almışlar. Ama yıl sonundaki bilançoyu hala satın alamadıklarını buradaki farktan görebiliyoruz. O yüzden bu tarz nüanslara dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Değerli dostlar ve güzel insanlar, genel itibariyle bilançosunu beğendim ve bu veriler ışığında inanılmaz finansal giderlerin olmasıyla beraber şirket güzel kar açıkladığını, FAVÖK üretebildiğini burada görebiliyoruz. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi de unutmasınlar.